Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir şey yapacağız arkadaşlar. Evet, çok heyecanlıyız arkadaşlar. Ve sizin de çok heyecanlanacağınızı biliyoruz. Bugün Blackpink'in konserine gidiyoruz arkadaşlar. Voxella'ya. Şimdi arkadaşlar gerçekten aşırı heyecanlıyız biz. Ama e, konser birazcık daha geç saatlerde olduğundan dolayı bugün birazcık ilk olarak gezeceğiz, gezeceğiz arkadaşlar. E, ve birazcık heyecanımızı unutmaya çalışacağız. Bakalım bugün sizi de beraber götüreceğiz bizimle. Çok eğleneceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün gideceğiz, böyle güzel güzel yemekler yiyeceğiz. Bubble tea'ler içeceğiz belki. Sonrasında da akşam konsere gideceğiz arkadaşlar. Gerçekten biz aşırı heyecanlıyız. Neyse, lafı uzatmadan, uzatmadan hadi hemen günümüze başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi alışveriş merkezine geldik. Evet, çünkü bugün gerçekten ne yapacağımızı hiç bilmiyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi <clears throat> birazcık alışveriş yapalım dedik. Ee, işte şurada birazcık bakım falan yapacağız arkadaşlar. Birazcık süslenelim dedik. Ee, şimdi şurada birazcık kıyafetlere bakacağız ama sanırım kıyafet almayacağız bugün ya. Birazcık gezelim dedik işte arkadaşlar. Yani ne yapalım, biz de çok heyecanlıyız yani. <clears throat> Yani aslında güzel şeyler var ama yok ya. Hadi gel şimdi bakım yapmaya gidelim arkadaşlar. Ve aşırı açım. Hemen sonrasında yemek yemeye gideceğiz gerçekten. Yoksa açlıktan bayılacağım. Evet arkadaşlar, şimdi sizinle beraber bakım yapacağız. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi bakımımız bitti ve son olarak bir parfüm sıkacağız arkadaşlar. Ya da işte bir bakım şeysinden sıkıyoruz. Bu şekilde. Gerçekten güzel kokuyor ama çok sıktık galiba, midem bulandı. Neyse şimdi arkadaşlar hemen bir yemek yemeye gideceğiz. <clears throat> Çünkü ben kurt gibi acıktım gerçekten. Ve sonrasında da e, bir şeyler içmeye gideriz herhalde. Zaten e, yolumuz biraz, biraz da uzun sürecek arkadaşlar. Çünkü e, trene falan binmemiz gerektiğinden dolayı o şekilde gideceğiz. Ama tabii ki de hepsini sizin için videoyla çekeceğiz. Ve siz de bizimle gelmiş olacaksınız. Hadi şimdi yemek yemeye gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi ise yemek yemeye geldik. Ee, sen ne yiyeceksin? Ben sushi alırım ya. Tamam. Ee, ben ise hamburger alacağım ama hamburgerde de sıra var arkadaşlar. O yüzden ilk olarak sushi alalım. Evet.
Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde sushi alıyoruz arkadaşlar. Şuradan da böyle bir tuhaf bir şey dolduruyoruz ve içecek galiba. Neyse bilmiyorum. Ben gideyim de hamburger alayım en iyisi. Şimdi arkadaşlar sırada bekleyeceğiz biraz. <laughs> Şey. Bir dakika arkadaşlar, bir taktik biliyorum. Pardon, şöyle geçecektim de. Aa, telefonunuz düştü. Aa, teşekkürler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sıra kapma taktiğini de öğrendiniz. Oh, neyse. Aa, şöyle bir... Gördüğünüz gibi arkadaşlar sırayı kaptık. <laughs> Evet, şimdi sıra bize geldi arkadaşlar. Bir tane cheeseburger ve patates istiyorum. Ayrıca yanına da bir tane kola. Tabii hemen hazırlıyoruz efendim. Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimi yiyorum. Pardon. Şimdi çok güzel, gerçekten aşırı acıkmıştım. Çok iyi geldi bu yemek ya. Uzun zamandır da buralara gelmiyordum arkadaşlar. Hep evden bir şeyler yapıyordum. Gerçekten e, özlemişim ama hamburger yemeği. Şimdi bakalım arkadaşım ne yapıyor arkadaşlar. Onun orada yalnız bıraktık, geldik buraya, kendi yemeğimizi yedik. Sen hala yemedin mi? Ee, şey bir saniye yiyeceğim. Bir tane şey e, neyse tamam yiyorum ya. Of. Gerçekten çok lezzetliydi. Şimdi e, arkadaşlar şimdi ise e, tatlı yemeğe gidelim. Yani tatlıyı yiyeceğiz. Hem de bir de şey yapacağız. Böyle içecek içeceğiz. Kahve falan içeriz herhalde arkadaşlar. Sonrasında da ne yapacağız? Biz de bilmiyoruz artık. Bakacağız. İlk öncelikle bir kahve içmeye gidelim de. Evet, şimdi arkadaşlar birazcık tatlı yemeye ve bubble tea içmeye geldik. Evet. Şimdi ne yesek ya? Of, çok güzel tatlılar geçiyor arkadaşlar gözümüzün önünden. Hepsinden yesim geliyor ama neyse. Diyetteydim ben ya en son. Neden böyle oldu? Neyse e, biz bir tane bubble tea alak bari. Sonrasında bir tane... Hmm, bilmiyorum. Aa, şundan istiyorum. Bir saniye arkadaşlar. Gelmek üzere tatlı. Ondan alacağım ben. Evet, aldım. Şimdi arkadaşlar bir tane mor bubble tea alacağım ben. Şöyle. Mor bir bubble tea aldım. Ee, bu gerçekten tadı en efsane arkadaşlar. Ben bundan önceden de almıştım ve tadına gerçekten her seferinde bayılıyorum. Yani çok güzel. E, yaban mersini bu arkadaşlar ve çok güzel tadı. Ben de bir tane şundan alayım bari. Ee, ayrıca şunu ödeyelim de bir. Bir de şey alacağım ben. Çünkü kırmızı bir bubble tea. O da çilekli arkadaşlar. Çilekli gerçekten e, çok daha iyi. Yani ben de size onu tavsiye ediyorum ama neyse. Oh, gerçekten çok iyi. <clears throat> Çok iyi geldi gerçekten. Havada çok sıcaktı arkadaşlar. Şimdi bunu içmek gerçekten çok iyi geldi bize. Şimdi ise ee, biz de ne yapacağımızı bilmiyoruz arkadaşlar. Video başlattığımızda siz de göreceksiniz. Biz de şu an bilmiyoruz. Sonrasında da artık trenimize bineriz ve yavaş yavaş gideriz konserimize doğru arkadaşlar. Gerçekten aşırı heyecanlıyız ya. Evet arkadaşlar, şimdi ise trenimize geldik. Çünkü bir baktık ki arkadaşlar zaman yaklaşmış konser için. Yani biz e, hiç fark edemedik bir an. Neyse şimdi bir gelin binelim arkadaşlar trenimize. Şöyle cam kenarına oturalım da şöyle yolu izleyerek gideriz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel olacak. Ee, neyse şimdi birazcık sessiz olmamız gerektiğinden dolayı gidiyoruz. Sonrasında ama Voxela'ya geldiğimizde tabii ki de hemencik videoyu başlatacağız arkadaşlar. Hemen gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi e, Voxela'ya geldik ama arkadaşlar henüz e, Blackpink'in konseri daha başlamadığı için e, ilk olarak biz şeye gideceğiz arkadaşlar. Diğer kısmına gideceğiz. Şurada bir tane otobüs kalkıyor arkadaşlar. Oraya bineceğiz ve sonrasında birazcık böyle gezineceğiz aslında. Bakacağız bir. Sonrasında buraya konser e, zamanı başladığında geri geleceğiz. Ama arkadaşlar ilk olarak bilet, bilet almaya geldik. Şimdi şöyle normal biletlerden alacağız. Şöyle buyurun. Işıklı çubuğa falan gerek yok zaten. O yüzden şimdi hemen gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım e, bu tarafta neler varmış. Evet arkadaşlar, şimdi ise burada bu şekilde yerler var. Şimdi bakacağız arkadaşlar. İlk olarak şu tarafa doğru gidelim. Aa, bakın burada saç yaptırma yeri var arkadaşlar. Renkli ayrıca bunlar çok güzel. Yapalım mı? Evet, ben e, bir de şu maskeden takmak istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde çiçekli, aşırı tatlı. E, şimdi saçımı ben bu şekilde yapmak istiyorum. Çok güzel oldu. Sen de yap hadi. Ver videoyu tutamam ben. <laughs> Neyse tamam. Ee, aa, renk de varmış aslında. Ee, ben de bundan yapayım. Bakalım başka bir renk var mı? Ben rengini değiştirebilirim arkadaşlar. Ee, neyse karar verince ben videoya geri geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi saç modellerimize ve rengine karar verdik. Ee, bu şekilde black pink yaptık <laughs> arkadaşlar saçımızla. Ee, bu şekilde oldu. Şimdi e, şurada bir fotoğraf çekileceğiz arkadaşlar. O yüzden şuraya iki dakikalığına biletlerimizi bırakalım. Evet, şöyle bir fotoğraf çekinelim.
Tada! Ay çok güzel oldu. Neyse e, sonra alırız onu. Herhalde çalacak halleri yok bizim fotoğrafımızı ya. Bir şey olmaz. Tamam, şimdi gidelim arkadaşlar. Birazcık da şu taraflara doğru bakalım. E, zaten artık konser saatimiz de yaklaşıyor. Şuradan bir şey alsa mıydık? Ama ben çok tokum ya. Ee, burada da böyle kamp alanları var arkadaşlar. Neyse biz şimdi arkadaşlar geri dönelim çünkü başlamak üzere konserimiz. Artık bakalım arkadaşlar, gerçekten çok heyecanlıyız. Of, tamam. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, konser başlamış. Biz iki saniye, iki dakika falan geç kaldık arkadaşlar. Çok güzel değil mi? <laughs> Gerçekten çok eğlenceli. <laughs> Bu anı uzun zamandır bekliyordum arkadaşlar. Çok duygulandım gerçekten şu an. <laughs> Ya çok güzel. Diyecek bir şey bulamıyorum gerçekten. Evet arkadaşlar, şimdi konser bitti ama gerçekten çok eğlenceliydi. Ve gidiyorlar arkadaşlar. Hayır. Lisa, Lisa bir fotoğraf çekinebilir miyiz? Yay! Artık Lisa ile fotoğrafımız var arkadaşlar. <laughs> Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.